Orta ve hafif yük raf sistemlerinin parçalarını kısaca özetlersek, burada da aynı ağır yük rafındaki gibi öncelikle bir ayağımız var. Bu ayak profilleri, orta çaprazları, diagonalleri ve altını pabuçları ile beraber bir orta yük ayak takımıdır. Yine burada yataylarımız yani traverslerimiz var. Koli veya kasa koymak içinse O S B'miz artı saç tavalarımız var. Travers çeşitlerini özetlersek, hafif yük raf sistemlerinde de malzeme çeşidine göre traversler değişmektedir. Kullanılan malzeme özelliklerine göre. Örnek rafta görmüş olduğunuz travers tipi bizim orta yük raf sistemlerinde Z tipi dediğimiz travers tipidir. Bu da aynı ayak profilleri gibi günümüzde roll formdan çekilir, Z şeklinde profil elde edilir. Minimum sac açılımı ve minimum kilogramla maksimum taşıma kapasitesi ve verimliliği elde eder. Eskiden bunlar da aynı ağır yük raf sistemlerindeki gibi genellikle kutu profilden yapılırdı. Günümüzde teknoloji geliştikçe raf firmaları kendi argelerini ve tasarımlarını geliştirerek farklı formlarda sacdan elde ettiği raf tiplerini kullanmaktadır. Kutu profillerde içten tırnaklı veya düz dediğimiz traversler mevcuttur. Bunlar nedir? İçten tırnaklı dediğimiz traverslerde traverslerin içindeki bir çıkıntıya saç tava veya sunta veya O S B veya M D F oturacak şekilde traversler dizayn edilir. Ya da bu traverslerin dümdüz olduğunu düşünürsek kutu profil şeklinde bunlara dıştan geçmeli saç tava takılmaktadır. Tıpkı ağır yük raf sistemlerinde olduğu gibi hafif yük raf sistemlerinde de raf emniyet pimleri sıklıkla kullanılmaktadır. Burada da traversler ayaklarla montajı sağlandıktan sonra en ufak darbede atmasın diye, yerinden çıkmasın diye raf emniyet pimleri hayati derecede öneme sahip. Daha önceki videolarımızda da anlatmış olduğumuz gibi hafif ve orta yük raf sistemleri genelde koliyle, kasayla veya elle operasyon yapmak için kullanılır. Ve bunların ortası ağır yük palet raflarındaki gibi genelde açık değil, kapalı olmalıdır. Bunu nasıl sağlarız? Bunlar ya siyah sacdan veya galvaniz sacdan yapılan raf tavası veya saç tava dediğimiz malzemelerle yapılabilir. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek, bunları ahşaplarla çözebiliriz. Sunta, O S B, M D F, kontraplak gibi ahşap kullanaraktan bu rafların, e, ortasını kapatabiliriz.